Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Fatih Hoca. Yeni dersimizde beraberiz. Bir önceki dersimizde serbest düşme konusunu anlatmıştık. Düşey atış hareketiyle dersimize devam ediyoruz. Evet, bu kez arkadaşlar yukarıdan düşey atış hareketi yapılan bir cisim. Önceki dersimizde cismi biz yukarıdan serbest düşmeye bırakmıştık. Yani ilk hızımız sıfır olacak şekilde bırakıyorduk. Artık yukarıdan aşağı doğru belli bir hızla bırakıyoruz. Yani artık belli bir hızım var. Bu durumda işler biraz daha değişiyor arkadaşlar. Bizim normalde serbest düşmeye bıraktığımız zaman arkadaşlar H formülümüz H eşittir 5T kare diye ifade ediyorduk. Ama artık formül tamamıyla devreye giriyor arkadaşlar. H eşittir V0 çarpı T artı 5 T kare olarak yazmamız gerekiyor. Neden? Çünkü artık benim bir ilk hızım var. İlk hızım 0 değil. Bunu bu yöntemle yaptığımız gibi daha kolay yöntemlerle de yapabiliriz. Mantık şu arkadaşlar. Ben şu an burada V hızındaysam şöyle düşünebiliyoruz. Bunu kendi hayal dünyamızdan. Ben yukarıdan cismi sanki ilk hızsız olarak bırakıyormuşum gibi düşünün. Bakın ben sıfır hızından V hızına kaç saniyede gelirim? T sürede. Bakın T sürede ulaştım. Bundan sonra eğer ki cisim düşmeye devam etmiş olsaydı ben bir sonraki T sürede, bir sonraki T sürede ve bir sonraki T sürede konumum ne olması lazım? Bakın burası H mıydı? T sürede H'tı. Bir sonraki T sürede ne olması lazım? 3H. Bir sonraki T sürede 5H. Bir sonraki T sürede 7H olması lazım. Beni ilgilendiren kısım buradan aşağı olan kısım mı? Evet. Burayla benim işim yok zaten. Burayı ben yazmıştım arkadaşlar. Demek ki ben V hızıyla bir cismi 3 saniye boyunca attığım zaman cisim 2V, 3V ve en son yere arkadaşlar 4V olarak çarpması lazım. Yer değiştirmesi nasıl olacak? Tekrardan bakın H diye düşürmüyoruz. Çünkü artık belli bir hızımız var. Belli bir hızımız olduğundan dolayı ilk düştüğüm süre zarfında yer değiştirmem H'tan daha büyük olması lazım. O sebepten dolayı 3H, 5H, 7H oluyor. Bunu da nasıl bulmuştuk? Sanki ben daha yukarıdan cismi serbest düşmeye bırakıyormuş gibi düşünüp işlemi bu şekilde yapabilirdim. Eğer ki bize şöyle bir ifade gelmiş olsaydı, cismi serbest düşmeye bırakıyorum arkadaşlar. Bıraktığımızın kaç olsun? 20 olsun. Yere çarptığımızın 40 olsun. Ve bizden H yüksekliğini istemiş olsun. Yani cisim şöyle düşünün. 20 ile gelmiş, bir süre sonra hızı 30'a çıkmış, sonra da 40'a çıkmış. Yani bir saniye sonra ve bir sonraki bir saniye sonra 40'a geldim. Demek ki ben 20 ile attığım bir cismin yere 40 ile çarpması için kaç saniye geçmesi lazım? 2 saniye.
Çünkü ivmemiz 10, hızımızın 10'un artış göstermesi lazım. Yer değiştirmeye bakalım. Biz ne demiştik arkadaşlar? Sayısal ifade var ise yer değiştirmeler iki hız arasındaki ortak kattır. Yani 35 ve 25. 20'nin 5 fazlası, 30'un 5 eksiği. 30'un 5 fazlası, 40'ın 5 eksiği. Bu kısa yöntemde arkadaşlar. Bu durumda h'ım kaç olur? 50, 60 metre diyebiliriz. Evet, bir soruyla devam edelim. 25 metre yüksekten aşağı doğru V0 hızıyla atılan cisim 1 saniye sonra yere V hızıyla çarpıyor. Bu durumda V0 bölü V kaçmış arkadaşlar? Cisim varmış. Cismi aşağı doğru bırakmışım. Yere V hızıyla çarpmışım. Ve cismi ben V0 hızıyla atmışım. Cismin yere düşme mesafesi ne kadarmış? 25 metre. Olay bitti arkadaşlar. Ne söylemiştik? İki hız arasındaki ortak kat bana yer değiştirmeyi verirdi. Bu durumda V0'ım kaç olur? 20. V kaç olur? 30. 20'den 5 fazla, 30'dan 5 eksik. Bu durumda V0 bölü V ifadesi 20 bölü 30'dan cevap 2 bölü 3 olarak bulunur. Bu kadar basit. Başka bir soruyla devam ediyoruz. H yüksekliği kaç metredir? Bir cismi 10'luk bir hızla atmışım. Yere 50 ile düşmüş. Hiç uğraşmayın arkadaşlar. Cismi düşürmeye devam edin. 20, 30, 40, 50. Yani ben bir saniye sonra 20'ye geldim. Bir sonraki saniye 30, bir saniye sonra 40 ve bir saniye sonra hızım 50'ye çıktı. Ne yazmam lazım? Yüksekliği bulmam lazım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Hızın 5 fazlası 15, hızın 5 fazlası 25, 35, 45. Bakın hızın 5 eksiği, hızın 5 fazlası. Bizden istenen şu toplam yükseklik 15, 25 daha 40, 75, 45 de alırsak tahminimce h eşittir arkadaşlar 120 metre olarak çıkması gerekiyor. Evet, şimdi gelelim. Yukarıdan aşağı atış yaptıktan sonra hocam aşağıdan yukarı atış hareketi yaptığım zaman olay nasıl gerçekleşir? Bakın. Bir kez cismi ben aşağıdan belli bir V0 hızıyla fırlatıyorum. Ve bu cisim yukarı doğru çıktıkça arkadaşlar hızının yavaşlaması lazım. Biz yukarıdan aşağı attıkça hızlanan bir hareket yapıyorduk. Aşağıdan yukarı attığımız zaman artık yavaşlayan bir hareket yapmamız lazım. Hız yavaşlayarak geldi. Ta ki bu noktaya kadar. Bakın bu nokta cismin düşey hızının sıfır olduğu nokta yani. Hızının sıfır olduğu nokta. Cismi yukarı doğru attınız. Belli bir yüksekliğe çıktıktan sonra hızı sıfırlandı ve sonra tekrar düşmeye devam etti.
Bakın burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Benim cisme attığım hız V0 ise cismin yere çarpma hızı da V0 olmak zorunda. Bakın benim buradaki hızım V olsun. Buradaki hızım 2V. Buradaki hızım, özür diliyorum. Baş şöyle yazalım. Ben ilk attığım hızım 4V olsun. Buradaki hızım 3V olur. 2V olur. Buradaki hızım V olur. Ve en son tepe noktasındaki hızım da 0 olması gerekiyor. Aynı seviyelerdeki, aynı yüksekteki hızların birbirine eşit olması lazım. Bu durumda ben düşerken buradaki hızım V olur. Arkadaşlar 2V olur. 3V olur. Ve en sonunda yere ben 4V'lik hızla çarpmış olurum. Burada birkaç ifade var. H maksimum yüksekliği denen şey cismin çıkabileceği maksimum yükseklik, yani cisminin hızının sıfırlandığı yükseklik. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? H maksimum diyoruz. T uçuş dediğimiz süre cismin yukarı çıkarken aldığı süreyle cismin aşağı inerken aldığı sürelerin toplamı arkadaşlar. Buna T1, buna T2 dersem arkadaşlar T1 eşittir T2 olmak zorunda. Ben çıktığım süre neyse arkadaşlar indiğim sürede aşağıdan yukarı atış hareketinde aynı olması gerekiyor. Biz burada H maksimum yüksekliğini atılan ilk hızın karesi bölü 2G ifadesiyle bulabiliyoruz. Ve aynı şekilde uçuş süresini de 2V0 çarpı G formülüyle bulabiliyoruz. Ama formülü kullanmadan da hocam bulabilir miyiz? Tabii ki de bulabiliriz. Dikkat edin. Ben yukarı doğru atış hareketi neydi arkadaşlar? Yavaşlayan hareket. Bakın cisim buradan sonra, yani hızımın sıfırlandığı noktadan sonra düşme hareketi, dikkat ederseniz serbest düşmenin aynısı. Değişen hiçbir şey nokta yok. Tepe noktasında hızım sıfır, cisim aşağı doğru hızlanan hareket yapıyor. Yani ben buraya H, 3H, 5H, 7H ifadesini kullanabilirim. Benim buradaki yüksekliğim ne kadarsa burada aldığım mesafe yüksekliği de aynı olmak zorunda. 5H, 3H, burada aldığım mesafe de H. Yani isterseniz formülle bulabilirsiniz. İsterseniz atış hareketini iki ayrı parçaya bölüp aldığı süreyi ve çıkabileceği maksimum yüksekliği serbest düşme hareketinden bulabiliyoruz arkadaşlar. Evet, burada iki tane önemli formülüm var. Bu formüller size atış hareketindeki zor soruları çözdürebilecek formüller arkadaşlar. Bunu her yerde bulamayabilirsiniz. Özellikle balon sorularını biz bu formüllere çözüyoruz. Burada farklı olan bir şey. Cismi ben belli bir hızla atmışım arkadaşlar. Belli bir yüksekliğe çıktıktan sonra tekrar başladığı noktaya düşmemiş. Belli bir yüksekliğe düşmüş. İşte bize buradaki delta H yüksekliği sorulursa, burada formülü şöyle: delta H eşittir V0 çarpı T eksi 5T kare arkadaşlar.
Aynı şekilde diğer bir ifadeyle cisim belli bir yükseklikten eğer ki düşey atış hareketi yapılırsa arkadaşlar ve cismin buradaki delta H yüksekliği sorulursa formülden tek farkımız eksi delta H eşittir V0 çarpı T eksi 5T kare olarak yazmamız lazım. Dikkat edin, formüller aynı, farklı olan tek ifade delta H'ın başına eksi işaretini atıyoruz. Evet, sorularımıza devam edelim. Aşağıdan yukarı 40 metre bölü saniyelik hızla atılan bir cismin maksimum yüksekliğine ve havada kalma süresini bulun demiş. Bir cisim varmış. Yukarı doğru atış hareketi yapmışız arkadaşlar. Belli bir mesafeye çıktıktan sonra tekrar düşmesi lazım. Cismi yere düşürmüşüz. Attığımız hızımız kaçmış? 40. Bizden istenen şey H maksimum. Formül neydi arkadaşlar? V0'ın karesi bölü 2G'den devam edersek 40 çarpı 40 bölü 2 çarpı 10 ifadesini yazarsam H maksimum eşittir buradan arkadaşlar 80 metre olarak buluruz. T uçuş süresi T uçuş eşittir formül neydi arkadaşlar? 2 çarpı V0 bölü G'ydi arkadaşlar. Buradan 2 çarpı 40 bölü 10'dan T uçuşu ise 8 saniye olarak bulmuş oluruz. Dedim ki bunu formülle yapmak yerine direkt serbest düşme hareketinden yapabiliriz. Cismin buradaki hızı kaçtı arkadaşlar? 0. Cisim 0 hızından 40 hızına kadar düşmesi lazım. Neydi çünkü attığımız neyse cismin yere düşme hızının aynı olması lazım. Cismin hızının 40 oluncaya kadar cismi düşürmemiz lazım. 10, 20, 30, 40. Dikkat edin, cisim kaç saniye düştü? 1, 2, 3, 4 saniye. Cisim 4 saniye burada düştüyse demek ki 4 saniyede yukarı çıkmış demektir. O zaman ben bu durumda T uçuşu kaç bulmuş oldum? 8 saniye. Bakın formül kullanmadan da cevabı bulabiliyoruz. H yüksekliği için arkadaşlar bakın serbest düşme değişen bir şey yok. 5, 15, 25, 35. Toplayalım bu ifadeleri. Bu durumda H maksimum kaç olur arkadaşlar? 20, 45 ve 80 metre olarak bulabiliriz. Yani soruyu çözmek isterseniz iki yöntemi de kullanabilirsiniz. <coughs> İster formülü kullanın, isterseniz arkadaşlar serbest düşme yönteminden yapabilirsiniz. Evet, son bir sorumuza devam edelim. Cisim K'dan L'ye 1 saniyede, L'den M'ye de 4 saniyede geldiğine göre H yüksekliği kaçtır? Hocam bize burada hiçbir ifade verilmemiş, hız verilmemiş, hiç gerek yok arkadaşlar. Şu 1 saniye bize her şeyi açıklıyor. Bir cisim belli bir hızla 1 saniyede hızını sıfırlıyorsa eğer ki arkadaşlar bakın hızın 1 saniyede sıfırlıyorsa ben buradaki hızım kesinlikle 10'dur. 1 saniye. Cisim ondan sonra bakın dikkat edin. L'de hızım 0 mı? L'den sonra M kaç saniyede düşüyormuş? 4 saniyede.
Ben cismi yani 4 sefer düşürmem lazım. Düşüreyim. 1, 2, 3 ve 4. Bize H yüksekliğini soruyor. Yazıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Bu 1 buraya düşmez. Çünkü bir saniyede buraya çıktığıma göre bir saniyede buraya düşmem lazım. Şu dördüncüyü buraya yazıyorum. Şunu sildik. Şimdi ben bir saniyede buraya düştüm. Bir sonraki bir saniyede buraya. Bir sonraki bir saniyede. Bir sonraki bir saniyede. L'den M'ye 4 saniyede düşmüş oldum. Buradaki mesafem kaç olur serbest düşmeden arkadaşlar? 5, 15, 25, 35. Bizden istenen yer neresi arkadaşlar? Şu kısım değil mi? H yüksekliği. O zaman yazıyoruz. H eşittir 15 artı 25'ten 40 artı 35 de arkadaşlar 75 metre. İşlem bu kadar kolay. Evet, dersimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın.